Selamünaleyküm dostlar. Yine bir kazı kazan videosundayız. Bütün paket aldık. Milyonerler Kulübü 6000 liralık 60 adet. Gene bütün paketi aldık her yönde. Gördüğünüz gibi. Bu da 9000 TL'lik. Şimdi bunların paketlerini açıp bir de 3 tane şöyle 1 milyar şeklinde ödül yağmuru aldık. Şimdi bunları kazıyacağız. Bakalım ne çıkacak, ne olacak. Gene part 1, part 2, part 3 şeklinde atacağız dostlar. Şu kamerayı bir ayarlamam lazım. Şöyle. Şöyle iyi. Evet. Şimdi. Şunu biraz daha çekelim. Şuradan düşmemesi lazım. Bunun üstüne ne koyabiliriz? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi hep birlikte kazıyıp göreceğiz dostlar. Ne var ne yok hesabı. Biraz bekletiyorum. Bir açamadım. Evet. Milyonerler Kulübü'nden başlayacağız dostlar. Bir de yırtabilsek. 500 abone olunca 10.000 TL çekiliş yapacağız dostlar. 50 kişiye. 50 kişiye veya duruma göre bakacağız. Onu biraz daha çoğaltabiliriz. Herkes için. Duruma göre bakacağız artık. Şuradan şeyi de açayım da her yönde karışık karışık kazıyacağız. Bir daha video ortasında durgak yapmayalım dostlar. Evet. Bunu da açtık. Devam edeceğiz. Başlıyoruz dostlar. Her yönleriyle başlayalım. Hadi bakalım. Kasa, kolye, Kasa pasta. Geçen şeyi atlarını görmemişiz. <laughs> Allah razı olsun, sizi oradan gösterdiniz. Videolardan izleyerek. Teşekkür ederim. Evet, ilk kartımız boş. Dalgınlığa geldi galiba. Şimdi daha dikkatli bakarız. İlk kartı boş başladık. İyi başlamadık. Devam ediyoruz. Evet, ikinci karttan geldi. Taşlardan aldık. Bakalım at sıralarda var mı? Ortadan bir şey gelmez. Şuradan var mı? Var. Güzel. Evet, iki yerden aldık buradan. Bakalım ne var dostlar. Hadi 75'inden başladık. Evet, 75 ile başladık. Burası da aynı. O burada 300 TL var. Güzel. Evet, burada 300 TL geldi. Bu güzel oldu. Bir 300 de burada var dostlar. 600 750 TL ile başladık. İkinci kartımızda. İyi geldi. Şöyle devam ediyorum. İlk sıradan yok. Çapraz alamayız. Altta yıldız. Yıldız yok. Evet. Bu kartımız boş dostlar. Devam ediyoruz. İlk sıramız boş. Burada yok. Yıldız yok. Şuradan vereydi. İyi bir şey alabilirdik. Bu kartımız da boş. Devam ediyoruz. Dostlar. Buradan kolyeden aldık. Alttan da verir mi? Yok. Yani alttan da ver ya da çapraz verse gene iyiydi. Bakalım ne var. 150 olsun. 75. Ne dersek ters çıkıyor. Bakalım. Neyse, en azından boş çıkmasına iyidir. 150 TL böyle aldık. Devam ediyoruz. Şuradan her yönde koparım. Olmadı bir gün şey yapalım dostlar. Komple her yönde kazıyalım. Kazıyabildiğimiz dakikaya kadar. Gene bunları da part 2 olarak, part 3 olarak atayım. Yarın bir günde gene şeye kazırız. Milyonerler Kulübü'nü. Onları atarım. Full paket şeklinde. Bence öyle yaparım dostlar. Devam ediyoruz.
İlk sıra boş. Kolye, pasta, anahtar. Gelir mi kolye? Hay anana. Kardeş iki tane seçenek varken birisi bile gelmiyor. Bu kart da boş. Yanlış yere koyduk. Çıkanları karıştırmıyor. Kazıyoruz. Evet, bu kartımız da boş. Ya biraz bunları hafif bir değdirdiğimiz anda değişiyor yani. Hemen hasar görüyor. Bu kart da boş. Devam. Kazmaya. Bu kartımız da boş dostlar. Evet. Kolyeden alamadık. Yattan alamadık. Çok boş gidiyor bugün ya. Yani daha iki tane çıktı. O da 900 lira para çıktı yani. Devam. Evet, buradan aldık. Güzel. Bir daha geldi. Güzel. Hadi at da böyle gelsin. Hadi be. Olsun, yine de güzel. Evet, bakalım ne var. 75. Herhalde desteler çok fark ediyor ya. Kimine çok 300'lü koyuyorlar. Kimine böyle 75 çıkacak şekilde koyuyorlar. İyi, buradan 150 aldık. 300, 450'mizi aldık buradan dostlarım. Evet, 400 liramızı aldık. Devam ediyoruz kazımaya. Hadi oğlum, uçak ya da tren. Allah Allah. Ya iki tane seçenek var. Gele gele ne geliyor ya. Bakalım. Evet, bu kartımız da boş dostlar. Hızlı hızlı kazımaya devam edeceğim. Hem siz de izlerken sıkılmazsınız. Ver tavşan. Tavşan gelir mi? Yok. Evet. Bu kart da boş. İki tane gelse üç tane boş çıkıyor. İlginç yani. Devam ediyoruz kazımaya dostlar.
İlk sıradan yok. Kasa gelir mi? Geldi. Kasadan aldık. Hadi iyi bir şey. Allah Allah. Hep 75 bir gün ya. Ne oluyor oğlum? Kendine gel. Evet, 150 kendini kurtardı. 75 75 150 dostlar. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bunda da vardır bir şey, bakalım. Kazıyacağız, bakacağız, göreceğiz. Yüzük, kart. Gene iki tane seçeneğimiz var ama bakalım var mı? Var. Güzel. Aferin lan. Ben o canım iyi. Bakalım burada ne var? 150. Ha şöyle ya. 150 buradan. 75 buradan. 450 galiba. Evet. 150 gene buradan. Evet, 450 buradan aldık. Güzel. Devam ediyoruz kazımaya dostlar. Şurada hemen bir an bir yırtayım. Devam ediyoruz. Gelir mi karttan? Gelmez. Evet, bu kartımız da boş dostlar. Devam. Hadi pastaya da altın. Çapraz bak, seçenek çok. İyi, altından aldık. Boş çıksa daha kötü. 75 mi? Evet. <laughs> Allah Allah, bugün değişmiyor bu ya. Bugün niye böyle? Bundan 75 mi alacağız ki böyle? Devam dostlarım. 70, 75, 150 oradan aldık.
Burada yok. Hazine ya da araba. İkisi de yok anasını satayım ya. Şuna bak ya. Araba olsun. Şurada araba olsun. Hazine, yat. Hepsi var yani seçenek. Bu kart da boş. Devam. Taç, yüzük. Çuval, çapraz gelir mi? Evet, çaprazdan aldık. Güzel. Bana ortadan yok, ortadan yok. Çaprazdan aldık. 150 güzel. Var 150 herhalde verdi mi? Güzel. 300 TL de buradan aldık dostlar. Devam ediyoruz. Ama sanki bugün geçenkine göre daha az çıkacakmış gibime geliyor. 6300 almış geçen. 9000 lira karşı 2700 zarar etmiştik. Bakalım bugün kar mı zarar mı olacak? Hiç şöyle bir büyük bir şey de bir yakalayamadık. Bir 10.000 20.000. Bu kartta boş gibi galiba. Evet. Bu kartımız da boş. Devam ediyorum dostlar. Ev, tren, çuval. Boş. Burada yok. Burada boş. Evet, bu kartımız da boş dostlar. Şuradan bir sigara yakayım mı? 3 tane 1 milyar ödül yağmur var. Onları da kazıyalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım dostlar. Devam ediyoruz. Beklettiğim için kusura bakmayın. Tavşan kasa. Hadi lan şuradan ve yok. Vay ananı avradını. Evet, bu da boş. Devam ediyoruz. Şuradan. İki tane var bak seçenek. Ama iki seçenek de ölü. Bu kart da boş.
Bugün çok boş çıktı ya. Şöyle büyük bir şey de uğramadık. Güzel. Buradan aldık. Bir şöyle 1500 bulmamız lazım. O geçen attığım videolarda 1500 bulmuş dostlar. 750 buldum en yüksek. Bugün gene gerçi 750 bulduk ama bir 1500 kaldı. Gene 75. Evet. Bakalım gene bu desteden çıkacak mı onu merak ediyorum. Evet, 75 75 150 kendini kurtardı. Devam ediyoruz kazımaya. Anahtar, tren. Burada boş. Çaprazdan da yok bir şey. Altta, alt tarafta da yok. Evet. Bu kartımız da boş dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Gelir mi taçlı hazine? Hadi oğlum, hazineyi aldık. Tacı ver lan. Tacı da versene şuraya. Altı da pusula ne oldu yere verse. Bakalım ne var. Güzel, iyi. 75'ten iyidir. Evet, 300 lira aldık buradan dostlar. Devam ediyoruz. İki tane daha yırtayım. Ondan sonra şu 1 milyar ödül yağmuru 3 tane almıştım. Para kalmıştı. Üstüne dedim iyi onlardan ver. Para üstü almadım. Çıkanları da vermiştim. Kazı kazanlarda. Devam ediyoruz dostlar. Şuradan İlk satır boş. İkinci satırdan balondan gelir mi? Çapraz bir var ümit. Ama yok. Adam ne biçim ayarlamış ya. Şuraya bir tane balon verse hem böyle hem böyle alacağız. Evet, bu kart da boş dostlar. Devam ediyoruz. Cüzdan, pasta. Orta işimiz bitti. Çapraz da bitti. Alttan da yok, boş. Evet. Neyse, her yönde bu kadar yeterli bugün. Şöyle 3 tane de 1 milyar ödül yağmuru vardı. Bunları da araya katarım. Epidir almıyorum bunlardan bayağıdır. Bakalım buralardan bir şey alabilecek miyiz?
Sayılarımız bunlar. Şuradan başladık. 44 yok. 43 yok. 28 yok. 16 yok. 9 yok. 01 yok. 27 yok. 05 yok. 20 yok. 07 yok. 08 yok. 18 yok. 45 yok. 35 yok. 22 yok. 40 bu da yok. 10 bu da yok. 42 42 de yok. Son satır. 46 yok. 39 yok. 21 yok. 32 yok. 12 02 yok. Bu kartımız buradan boş. Bonuslara bakacağız. Tatil, yüzük, ev. Bonuslarda boş dostlar, gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyoruz. 2 adet kaldı. Hemen hızlı hızlı kazıyacağım. 16 yok. 26 yok. 24 yok. 13 yok. 34 yok. 05 yok. 33 yok. 46 yok. 04 yok. 10 yok. 31 yok. 32 boş. 40 yok. 30 bu da yok. 45 yok. 35 boş. 15 yok. 14 yok. Bunlarla bir paket almayı düşünüyordum ama yani böyle olunca da tabii daha bu ikinci kart ama yine de yani bir şeyi kötü bir şey vermesi lazım. Yok. 0 29 bu da yok. 38 yok. Bonuslara bakalım. Bonuslar da boş. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi dostlar, bu kartımız da boş. Son ödül yağmuru. Ondan sonra videoyu kapatacağım dostlar.
10 yok, 40 yok, 26 yok, 31 yok, 42 yok, 45 yok, 16 yok, 35 yok, 37 46 yok, 07 18 yok, 09 yok, 34 yok, 43 yok, 19 boş, 12 02 15 boş, 27 yok, 17 10, 10, 28 var, 14 24 yok, 44 var, 38 22 yok. Bizde oranda hep bir üstü bir altı çıkıyor, 03 yok. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslar da boş. Dostlar bu kadar bugünlük yeter. Gene part 2 olarak, part 1 olarak atacağız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi büyük çekiliş var. Bunları da kazıyacağız. Şöyle gördüğün paket paket. Yarın part 2 olarak da bunları devam edeceğiz her yönde. Burada çıkanlar, burada çıkmayanlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.